Benim vücudumda D vitamini eksikliği var da sabahtan beri çatıda bu yüzden duruyorum. Nefes al. Her neyse sen beni boş ver de kızına bir sor bakalım. Neden bu saatte çatıya gelmiş? Burada ne işi varmış ha?
Şimdi anlaşıldı. Senin neden çatıda durduğunu çok iyi anladım.
Ne oldu anne? Ben burada oturmuş bebeğimle konuşuyordum.
Duydun mu Kutsiya teyze? Ben onun bebeğiymişim. Oyuncak bebek gibi.
Sen bebeğinle mi konuşuyorsun yoksa bununla mı? Benimle gel çabuk. Çabuk dedim.
Teyze, teyze, teyze. Hayır, sadece senin değil. Mahallenin bütün kızları benim peşimde. Bütün kızlar benim için ölmeye hazır. Benim için deli oluyor. Benim için hepsi yanıp tutuşuyor.
Sen ne diyorsun öyle banka amca?
Ne? Sen kime amca dedin? Bana mı dedin? Anladım. Demek annenden korktuğun için tavrını değiştiriyorsun, öyle mi? Seni gayet iyi anlıyorum.
Sen neden böyle yalan söylüyorsun ki?
Ben yalan mı söylüyorum sana? Ben hiçbir şekilde yalan söylemem.
Cezanı çek. Umarım bacakların kırılır.
Asıl cezayı şimdi sen çekeceksin. Çabuk ayakkabılarını giy. Çabuk ol dedim sana. Salak seni. Seni sersem salak. Sen benim hayatımı mahvediyorsun. Çabuk ol dedim sana. Sen benim cezam mısın? Çabuk. Geç dedim sana.
Anne, arkadaşımı boynundan öyle tutma. Canı acıyor olmalı.
Kes sesini dedim sana. Geç şuraya. İzle ve gör. Bak şimdi arkadaşına neler yapacağım. İyi seyret ve gör. Al işte. Al işte arkadaşını.
Anne lütfen dur. Onun canı acıyor lütfen.
Annem ne yapıyorsa mutlaka doğrusunu yapıyordur.
Ama arkadaşımın bu konuda ne suçu olabilir? Lütfen yapma anne.
Bütün sorunların kaynağı bu bebek. Bu pis oyuncak bebek. Bak şimdi ona ne yapacağım. Roha, git. Hemen mutfağa git. Bana gaz ve kibriti getir.
Gitsene.
Çabuk!
Seni aptal, seni sersem. Sana kaç kez söyleyeceğim he? Ne yapıyorsun sen? Sana kaç kez söyledim. Kaç kez sana saçma sapan davranma dedim.
Ben sana defalarca kez çatıda peşimden gelme diye söyledim, değil mi?
İstediğini yap diye seni serbest mi bırakayım?
Eğer ben canımın istediği her şeyi yapmaya kalksaydım sen şu anda bu evde yaşamıyor olurdun.
Nereye gidecekmişim?
Tabii ki eski eve. Hemen git buradan. Gitsene. Sana git dedim ki sporumu yapayım.
Canın cehenneme.
Git artık. Git artık. Git buradan. Benim uçurtmam nereye gitti? Nereye gitmiş? Sen mi aldın?
Buyur anne.
Zoha, Roha, anne lütfen durun, yapmayın.
Al anne. Bu aptallığı sona erdirmek şimdi senin ellerinde. Bu işi kendi ellerinle bitir.
Eğer bu yanarsa o zaman yaşına göre hareket edersin.
<laughs> Anne lütfen.
Anne! Anne!
Ne oldu?
Anne! Sana bir haberim var. Anlattığım zaman çok şaşıracaksın.
Anlat, seni dinliyorum.
Sen genç bankayı biliyorsun, öyle değil mi?
O genç değil, ihtiyarın teki. Ne olmuş ona?
Kesin bir kızı evine kadar kovalıyor olmalı. Kesin buna benzer bir şey oldu, değil mi?
Hayır, bu oldukça sıradan bir haber olurdu. Onunla ilgili büyük bir trajedi yaşanmış ve onun bacağı kırılmış. <laughs> Ve onun bacağının kırılmasından ötürü bütün mahalle şu an huzur içinde. Bu demek ki bütün kızlar bir yerden bir yere korkmadan gidebilir.
Onun bacağının kırılmasıyla huzurun nasıl bağlantısı var?
Çok safsın anne. Hiçbir şeyin farkında değilsin.
Ama her şeyden önce o kendini ihtiyar veya büyük biri olarak görmüyor anneciğim.
İkincisi, kendini genç erkeklerden biriymiş gibi görüyor.
Üstelik o mahalledeki kızların hepsinin sürekli onun peşinde olduğu gibi yanlış bir izlenime kapılmış durumda.
Gerçekten mi? O ihtiyar kendini öyle mi zannediyor?
Anne, gerçekten o kendini genç sanıyor ama aslında onun tam adı ihtiyar bir alçak.
Yani o zaman onun çatıda söyledikleri yalan mıydı? Bana yalan mı söyledi?
Anne, bankanın ağzından çıkan cümlelere asla inanma.
Hatırlamıyor musun? O Rukiye teyzenin kızını nasıl suçlamıştı? Zavallı şey itibarını kurtarmak için bir gün içinde toparlanıp mahalleyi terk etmek zorunda kaldı.
Sürekli böyle şeyler yapıyor, kızlarla dalga geçiyor, onları kovalıyor, yüksek sesle ucuz şiirler okuyor ve kızlara kaba saba aşk mektupları yazıyor. Anne, daha neler neler var sana anlatsam ağzın açık kalır.
Eğer ben insan suretinde bir çöplük görmek istiyorum dersen, bankanın suratına bakman yeter de artar bile.
<laughs>
Baban içeriye girebilir mi prensesim? Hayır bebeğim. Hayır canım, geçti.
Aa, anne çok ağrım var.
Ah evladım benim. Ne oldu? Canın çok yandı mı?
Anne, o bana cezanı çekeceksin dedi, ben de çekiyorum işte.
Sana bunu kim dedi?
Kutsiye teyzenin en küçük kızı demişti. Onu biliyor musun?
Evet, evet biliyorum. O onun çocukları arasında en güzel, en naif, en masum olan çocuktur.
Ben onun güzelliğinden ve masumiyetinden çok korkuyorum.
Neden onun masumiyetinden korkasın?
O kız yüzünden senin genç ve yakışıklı oğlun yatakta acılar içerisinde yatıyor anne. Canım yanıyor.
Seni çatıdan o mu itti yoksa banka?
O beni itmedi ama bana cezamı çekeceğimi söylemişti ve ben de çatıdan düştüm işte bak.
Oo.
Aa, canım acıyor.
Allah korusun, o kız bir cadı. Ah benim güzel evladım.
Saatlerdir yatağının kenarında oturmuş ona bakmaya devam ediyorsun. Hadi bir şeyler yesene.
Canım kızım iyileşene kadar ağzıma bir şey sürmeyeceğim ben. Ne bir şey yiyeceğim ne de bir şey içeceğim.
Bu yaşa geldin, hala çocuk gibi davranıyorsun.
Benim ne dediğimi duymadın mı sen?
Evet evet duydum. Ama sen de beni duy, tamam mı? Ona hiçbir şey olmadı. Sadece bebeğe yanıp kül oldu, o kadar.
O kadar mı? Kızımın elinden alıp yaktığın oyuncak bebek senin için ve benim için sadece basit bir oyuncak olabilir. Senin için bir anlamı olmayabilir ama benim kızımın duyguları o bebeğe bağlıydı. Onun için önemliydi. Sen onun duygularını ateşe verdin, yaktın, yıktın.
Bunlar hep dizi ve filmlere ait sözlerden başka bir şey değil.
Benim için kızımın çektiği en ufak bir acı bu dünyadaki her şeyden çok daha önemli.
O sadece drama yapıyor, drama kraliçeliği yapıyor.
Kutsiya!
Sana kaç kere söyledim. Benimle konuşurken sesini yükseltme. Bana bağırma dedim sana.
Dinle. Bak, eğer benim evladıma bir şey olduysa benim cenazem için de hazırlanmaya başlasan iyi olur. Anladın mı?
Hayır. Allah korusun.
Hey! Baksana bana. Ne olmuş bakalım babasının bebeğine?
Baba benim arkadaşımı. Annem onu yaktı.
Ah.
Ama annem onu yaktı.
Bak şunu unutma. Allah'ın kurtardığına hiç kimse zarar veremez.
Nasıl yani?
Yani senin onu ne kadar çok sevdiğini, ne kadar yürekten sevdiğini gördüğü için Allah senin arkadaşını kurtardı canım.
Onu kurtardığı için Allah'a binlerce kez şükredeceğim.
Tabii ki, neden olmasın?
Ama ya annem benim arkadaşımı tekrar yakmaya kalkarsa?
Hayır canım, hayır. Asla böyle bir şey olmayacak.
Baba, arkadaşımı çatıya çıkarabilir miyim?
Tabii ki canım kızım. Arkadaşınla çatıya çıkabilir ve vakit geçirebilirsin.
Tamam.
Zaten biliyordum. Bu kavurucu sıcakta ya elektrikler kesiliyor ya da sen bize ceza olarak buraya geliyorsun.
Ben bir şeyi anlamıyorum Zoha. Ben buraya geldiğim zaman senin suratının ifadesi neden bu şekilde oluyor? Ayarlarda teknik bir hata mı var? Yoksa sen yakışıklı erkekleri seyretmeyi hazmedemiyor musun?
Sanırım daha önce hiç duymamışsın. Çekim gücü dedikleri bir şey var. İnsan bazen her şeyi kendine çekiyor.
Aslında bunu daha önce duymuştum.
Buna ek olarak bir şey daha var.
Ne varmış bakalım?
Güzellik kompleksi.
Pekala, bunu açabilir misin lütfen?
Evet elbette. Güzellik kompleksi denen şey benim gibi güzel bir kızın senin gibi bir erkeği gördüğünde tüm tavırlarının değişime uğramaya başlamasıdır. Yani davranışlarını tamamen değiştirmesidir. Anlatabildim mi?
Saygılar Zoha. Ben sende olan bu egonun büyük bir hayranıyım, biliyor musun?
Nasıl yani?
Demek istediğim, sen ne güzelsin ne de çekicisin. Ve tüm bunları bilmene rağmen kendine güzel diyorsun. Üstelik bunun farkında bile değilsin.
Senden çok daha iyi olduğum doğru.
Eğer durum senin istediğin gibi ise bu yüzyılın şakası olur.
Anne, senin davetsiz misafirin yine geldi.
Aa, evet evet, o Moiz olmalı. Onu buraya getirsene.
Gidelim.
Sen mi yapacaksın?
Evet.
Tamam.
Ben de Roha beni gördükten sonra nereye kayboldu diye düşünüyordum. Siz buradaymışsınız.
Ah.
<laughs> Selamlar teyze.
Hoş geldin canım, sen de çok yaşa. Teşekkür ederim.
Annem burada dikiş dikiyor. Burası tam bir kaostu, o yüzden buraları topluyordum.
Buraya ne zaman gelsem seni çalışırken görüyorum teyze. Senin güzel perilerin yoksa hiçbir işe yaramıyor mu? Sana yardım etmiyorlar mı yoksa?
Sen beni bir dinlesene.
Canım, sen otur rahatına bak, ben çay getireyim.
Sen zahmet etme teyze. Lütfen otur sen. Ben bugün tadı tuzu olmayan bir çay içmek istiyorum. Canım lezzetsiz bir çay içmek istiyor. Yani bugünkü çayı mümkünse Zoha yapsın.
Hey baksana, ben seni görmekten gerçekten hiç hoşlanmıyorum.
Ama senin bana çocukluktan beri ilgi göstermeni ben çok seviyorum. Hadi teyze, Zoha'ya söylesene gitsin de bana bir çay yapsın.
Zoha, Moiz'in dediğini duymuyor musun?
Onu duydum anne. Ama buraya sürekli olarak davetsiz gelen bu misafire çay falan yapmak istemiyorum. Çay falan yapmayacağım.
Ben gidip Haya'yla görüşeyim.
Hey, o ne kadar kaba davranıyor.
Sen benim en iyi arkadaşımsın. Bunu biliyorsun değil mi? Ama sen beni hiçbir şekilde umursamıyorsun. Hiç umursamıyorsun. Biliyor musun? Bunları sana neden söylediğimi. Çünkü eskiden her gün gelip benimle görüşürdün. Ama artık gelmiyorsun. Şimdi söyle bana, ne zaman geleceksin?
İşte geldim.
Moiz, sen ne zaman geldin?
Beni Moise'ye şikayet etmeye başladığın zaman geldim.
O ve sen farklı değilsiniz.
Ne demek istiyorsun?
Yani o Moiz, sen de Moiz'sin. İkiniz de arkadaşımsınız.
<laughs> Bak kızım, aynı zamanda iki tane Moise'in olamaz. Böyle bir şey mümkün değil.
Nasıl iki tane olmaz? Bu durumda benim en yakın arkadaşım kim?
Tabii ki büyük Moiz, yani ben.
Sadece Moiz. Yani ya sen ya da o. Başka hiç kimse değil.
Eğer yanılmıyorsam ben ortalıkta yokken bu Moiz senin yanında oluyor ve benim yerimi alıyor. Doğru mu söylüyorum? Ne diyorsun? Durum düşündüğüm gibi mi? Peki, eğer durum böyleyse bir sorun yok.
Ne demek istiyorsun?
Yani bu Muiz benim yerimi tutuyorsa senin yanında olabilir.
O senin yerini tutmasaydı ne olacaktı?
O zaman ben de senin Moiz'ini kaçırırdım ve dolabımda saklardım. Ve böylece de Hayam benim yanımda olmuş olurdu. Al bakalım.